House of the Dragon'ın ikinci sezonunun üçüncü bölümü bugün sabah itibariyle yayınlandı. Biz de bölümü Discord sunucumuzda beraber izledik. Siz de beraber diziyi izlemek ve bölümler hakkında konuşup sızıntıları öğrenmek için sunucumuza açıklamadaki linkten gelebilirsiniz. Lafı fazla uzatmak istemiyorum ama ondan önce eğer videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olursanız ve videoya like atarsanız gerçekten inanılmaz mutlu olurum. Daha küçük bir kanalız ve desteğinize ihtiyacım var. Ondan dolayı lütfen desteklerinizi esirgemeyin. E o halde o zaman videomuza geçelim. İlk olarak sahne bazlı değerlendirmeler yapacağım. Sonrasında ise temel bir inceleme yapacağım ve videoyu bitireceğim. Öncelikle Rhaenyra ve Alicent'ın hiç zaruri olmayan şu sahnesiyle başlayalım. Aslında bu sahne sızdırılmıştı. Yani ben olacağını önceden biliyordum. Pek çok insan da eğer sızıntılara bakıyorsa biliyordu. Lakin hani biliyor olmama rağmen böyle saçma bir sahneye karşı gene de şaşkınlığımı koruyamadım. Çünkü hem bu sahne kitapta yok hem de dizinin Alicent ve Rhaenyra arasındaki o dostluğu bize dayatmasından geçiyor bu sahnenin olması. Şimdi her kitapta olmayan olay ya da sahne saçma değil kesinlikle. O hususta bir anlaşalım, yani onu demek istemiyorum. Lakin dizide bu sahneyi görmek biz izleyicilere hem hiçbir şey katmadı hem de resmen trajikomik bir sahneydi. Tabiri caizse iki tane avel savaşın başladığını hala fark edememiş, birbirleriyle günah dökmece falan oynuyorlar yani. Zaten bu sahnenin olmasında en büyük pay sahibi olan şey dizide oluşturulmuş olan Alicent ve Rhaenyra arkadaşlığından geçiyor. Yani sahne gerçekten saçma ve yersizdi. Lakin oldu ve bitti. Şimdi gelelim sahnede ufak da olsa hoşuma giden bir duruma. Bildiğiniz üzere Alicent, Viserys'in A Song of Ice and Fire efsanesiyle ilgili sözlerini yanlış anlamak istemişti. Ve oğlunun kral olmasını istemesini Viserys'in karar değiştirmesine bağlamıştı. Bunu her söyleyişinde şu aptala bir tane vuracaksın var ya falan hani diyesim geliyordu Alicent'a. Ondan dolayı Rhaenyra'nın gerçeği Alicent'a aktarması gerçekten harika oldu. Hani artık ağzına şu lafı alıp durmaz işte ise, çünkü gerçekten insanı krize sokuyor. Hani Alicent kitapta bu kadar aptal değil. Kitapta böyle aciz bir bahanenin arkasına sığınıp durmuyor. Ondan dolayı gerçekten Rhaenyra'nın bu sahnede onun bu sığındığı acizliği almış olması aslında güzel oldu diyebilirim. Lakin gene de bu bir şeyi değiştirmiyor. Yanan Değirmen Savaşı'nı falan koymak varken bu sahneyi koymaları bence hiç güzel olmamış. Tabi diyebilirsiniz ki Yanan Değirmen Savaşı için bir para harcanması gerekiyor. Masrafları kısmışlardır. Hani okeyim, sadece Yanan Değirmen Savaşı değil ama başka şeyler de gösterebilirlerdi bize bu sahneyi koymak yerine. Ayrıca Seasmoke'un huysuzluğu da bize açıkça Laenor Velaryon'un her nereye gittiyse orada pek iç açıcı bir akıbette karşılaşmadığını aktarıyor. Mysaria'nın da dediği gibi o artık yalnız bir ejderha ve kendisine yeni bir Velaryon binicisi çok yakında bulacaktır. Şimdi gelelim Aegon ve Aemond ikilisinin arasını çok büyük bir şekilde açacak olan genel evi sahnesine. Bu sahnede şunu söylemek istiyorum. Aegon karakterinin içine ettiler gerçekten. Hani bildiğin içine ettiler.
Kitaptaki ile dizideki karakter arasındaki uçurum her geçen bölüm büyüyor. Daha önce karakterin bipolar gibi sürekli duygu değişimi geçirdiğini söylemiştim. Ayrıca kan ve peynirden sonra bu durum belki değişir de demiştim. Lakin ne yazık ki umduğum gibi olmadı ve Aegon'un bu bölümdeki sahneleriyle karakterin ipini tam anlamıyla çektiler. Bu saatten sonra Aegon'u düzgün yansıtamazlar. Bitti. Dizide Aegon'u eklenen sahnelerle alçaltıp Rhaenyra'yı ise ekledikleri sahnelerle yükseltmeleri yeşilci insanları bir hayli kızdırıyor olsa gerek. Neyse, şimdi gelelim bu sahnenin önemine ve ilerideki bölümlerde göstereceği etkiye. Bu sahne boşu boşuna bu bölüme konmadı arkadaşlar. Aegon'un herkesin önünde Aemond'la dalga geçmesi açıkça iki karakterin arasını bozmak ve Aemond'a Aegon'a karşı tavır alma motivasyonu vermek için yapımcılara son derece ideal gelmiş gibi görünüyor. Yani demem o ki dördüncü bölümde veya daha sonrasında Aemond'un Aegon'a karşı tavır alacağını, hatta eyleme bile geçeceğini düşünüyorum. Ayrıca sahnedeki çıplaklık gerçekçilik açısından iyi de olsa beni rahatsız etmedi desem yalan olur. Hani şu dizinin yapımcıları gerçekçilik kılıfına bir şeyleri sığdırıp işte yapamaz. Bir sürü sahnede gerçekliğin içinden geçip tutup da genel ev sahnesinde bu kadar gerçekçiliğe uğraşmak bence çok saçma olmuş. Ayrıca son bir şey daha demek istiyorum. Aegon karakterini bu kadar alçaltıp Rhaenyra'yı bu kadar yükseltmelerine bence gerek yok zaten. Hani olduğu gibi ikisini de koyun demiyorum. Rhaenyra'da oynamalar yapabilirsiniz. Sonuçta bir başrol ve oğlunun ölümünden sonra kitaptaki gibi kayada kalmasın sürekli. Tamam, bunda hiç sorun yok. Sonuçta dizi izliyoruz burada. Ama Aegon'u da bu kadar yerin dibine gömmeyin. Aegon'un iki üç tane konuda gerizekalı gibi davranmaması Rhaenyra'cıları Aegon'cu yapmayacak. Bu kadar korkulmasına gerek yok bence bu durumdan. Çünkü bu sefer bazı insanların eline kılıf geçmiş oluyor. Rhaenyra'yı çok yüceltiyorlar, Aegon'u alçaltıp duruyorlar. Bunlar tamamıyla taraflı bir propaganda. Bunu diyen çok kişi var. Adamlara nasıl haksız diyeceksin ki? Kitap ortada. Adamların özellikle bir karakteri yükseltip bir karakteri ise alçalttığı net bir şekilde ortada. Yani böyle şeylere hiç gerek yoktu. Yani demem o ki bu tarz işlere gerek yok ama H B O bunu yapmayı seviyor. Elden ne gelir? Yani dizideki şu Aegon'u nasıl seveceksin ki? Ben sevmiyorum açıkçası. Adamın hareketlerine bak. Hani nefret bile edersin. E, böyle yazıp böyle sunarlarsa önümüze dizide tabii ki de sevilmez. Çok normal yani. Neyse, geçelim tam Aegon geldiğinde o genel evde takılan Ulf the White'ın sahnesine. Kendisini dizide Baelon the Brave'in piçi yapmışlar. Yani bu adam Daemon ve Viserys'in kardeşi, Rhaenyra'nın, Aegon'un falan da amcası oluyor. Şahsen bu kadar yakın derecede akrabalık bağları olması benim için çok cazip diyemem. Çünkü kitapta böyle değildi. Lakin bu konuda gene de pek eleştiri yapmayacağım. Çünkü bu olay hem seyir zevki hem de dizi evreni açısından inanılmaz mantıksız bir şey değil. Bazı insanların bu kitaptaki Baelon the Brave'in eşine çok sadık olduğunu ve böyle bir şey yapmasının çok saçma olduğunu söylüyor. Ama atladıkları bir şey var. Dizi evreninde her şey değişiyor yani. Ve Baelon kitaptaki biri bile olsa Değişmiş olabilir işler. Bir geceliğine bir hata yapmış olabilir. Ondan dolayı çok yadırgamak istemiyorum. Yani her sahneden bir şey çıkar. Diziyi izleyip keyfine varmak lazım. Kitabı izleyen geek kitleden olursan zaten her zaman eleştirecek bir şey çıkıyor. O da biraz toksikliğe kayıyor. Ondan dolayı ben Ulf the White'ın Balon the Brave'in piçi olmasına laf etmeyeceğim. Şimdi gelelim Corlys Velaryon'a ve Rhaenys Targaryen'e. Sizce de ikilinin arasındaki bu aşkı, bu sevgiyi son zamanlarda işlemeye başlamaları birazcık manidar değil mi? Evet, Rhaenys'in de dediği gibi savaş geldi ve öldürenlerle, öldürülenlerle, yananlarla, yakanlarla dolu bir savaş olacağına hiç şüphe yok. Ondan dolayı ikilinin bu kadar sevgi ağırlıklı sahnelerinin olması ilerleyen bölümlerde olacak bazı olayların sinyalcisi olabilir. Gereklilik açısından da bence bu sahnelerin az çok olması lazımdı. Gene de Corlys'in şu gemi işini ve Rhaenys'le aşk meşk işlerini biraz azaltıp Rhaenyra'nın konseyinde veya daha diplomatik işlerde yer almasına önem verilmesi gerekiyor. Çünkü Corlys karakterinin altı sadece gemilerden oluşmuyor. Bu adam sadece gemici değil. Evet, büyük bir gezgin, aşağı ilere kadar gitmiş bir gezgin ama ejderhaların dansında tek yaptığı şey gemi yapıp geminin başında sabahlamak değil. Kendisi kraliçenin eli olabilecek bir adamken inşa ettirdiği geminin başında yatıp kalkması yerine daha güzel işler yaptırılabilir. Gene de bu dediğim şeyleri ilerideki bölümlerde sağlam bir motivasyona bağlayarak karşımıza çıkaracaklarına inanıyorum. Ondan dolayı sahnelerine laf atmayacağım. Kendisinin sahnelerine ideal diyebilirim yani. Değinmek istediğim konulardan biri ise Daemon'un Harrenhal'ı alışı. Açıkça sonunda Daemon'u pek zorlanmamış olsa da savaş için hazır görmek çok güzel oldu. Harrenhal'ı aldığı sahne ise hem komik hem de ciddi olan seyir zevki gayet yüksek sahnelerden biriydi. Üstelik burada Alys Rivers'a ilk bakışımızda gerçekleştirmiş olduk. Açıkçası oyuncusu ne kötü ne de çok iyi. Bence ortalamanın belki bir tık üstünde olmuş bu casting. Kesinlikle çok daha iyisi bulunabilirdi ama ne yapalım, sağlık olsun. Dizinin ilerleyen sahnelerinde de Alys'in Daemon'a yaptığı halüsinasyonik büyüyü gördük. Bunu zaten ben de dahil pek çok kişi dizi çıkmadan demişti. Bu da sızdırılmıştı gibi bir şey yani. Nitekim öyle de oldu ve Alys Daemon'un aklını bulandırmaya başladı. Üstelik bu tutumunu Daemon Harrenhal'dan gidene kadar devam ettirecek. Yani bu son derece olası. Ayrıca hatırlarsanız kendisi Daemon'a burada öleceksin dedi. Alys'in bu sözünü de unutmamak gerekiyor. Ha bir de şunu da söylemek istiyorum. Daemon gördüğü bu halüsinasyon yüzünden yaptığı şeyden az çok demeden pişmanlık ve utanç duymuş gibi oldu. Hani bu anlık mı gerçekleşti, sonrasında sirayet edecek mi bilmiyorum, pek sanmıyorum da.
Ama gene de bundan dolayı bu sahneyi görmek genel olarak güzel oldu. Ayrıca Alys Rivers'ı tanımayan arkadaşlarıma sorduğumda dizideki bu sahnesinde gerilmeyi ve korku duygusunu yaşadıklarını söylediler. Nitekim ben de yeterince gerildim diyebilirim. Yani Alys Rivers'ın diziye girişi ve Daemon'un Harrenhal'ı alışını baz alan sahneler bence gayet güzel oldu. Evet, şimdi ise geçelim Criston Cole'un ve Gerold Hightower'ın yaşadığı ufak çaplı gerilimin yer aldığı olaya. Hem Cole'un ejderhayı fark ettiğini hem de Baela ve Moondancer'ın onları fark ettiğini ayrı perspektiflerden görmek ve sahnenin verdiği aksiyonel hissiyatı yaşamak pek çok insanı tatmin etmiştir diye düşünüyorum. O açıdan bence bu sahneyi eklemeleri son derece güzel olmuş. Ayrıca Gerold Hightower'ın castingini de acayip beğendiğimi söylemek istiyorum. Zaten H B O'nun asoiaf evreni için genel olarak castinglerinde güzel bir başarı oranı var. Ayrıca şunu söyleyeyim hemen. üçüncü bölüm yönetmeni Jeeta Patel, Rhaena ile beraber vadiye yollanan yumurtalardan üçünün Daenerys'in yumurtaları olduğunu doğruladı. Evet, aslında sahnesel olarak değerlendirilecek birçok şey daha var. Lakin ben biraz da genel değerlendirip inceleme videosunu bitireceğim. Çünkü bugün çok yoğundum, çok yorgundum. Hani sizlere ben her pazartesi inceleme videolarını atmayı kendime bir görev bildiğim için gene geçtim masanın başında alelacele video çekiyorum. Sizler tüm sahneler hakkında sorularınızı bana sorabilirsiniz. Discord sunucumuza gelip sohbet edebilirsiniz. Üçüncü bölümde bence beklediğimiz derecede iyi bir House of the Dragon bölümü değildi. Hatta pek çok açıdan gene zayıf bir bölümdü. Ama bence özellikle ilk bölümden daha iyiydi. İkinci bölümle ise yarışırdı. Yani üç bölümdür pek güzel bir tablo çıkmıyor karşımıza demek çok yanlış olmaz. Ben bu bölümün neden beklenen seviyede iyi olmadığını kendi açımdan açıklamak istiyorum. Birincisi, yanan değirmen savaşı gibi önemli sahneleri aktaracaklarına gümbür gümbür gelen savaşı görmeyen Alicent'la Rhaenyra'nın hala savaş olmasın diye deli dana gibi hareketler yapmasını gösterip durmaları. Bu gerçekten önemli bir etken ve üçüncü bölümde bunun dozajını iyice arttırdılar. İkili buluştu, saçma sapan bir diyalog izledik. Yani ben bayağı bezdim artık. Dayanamayıp duvarları falan yumruklayacağım eğer dördüncü bölümde de bir şekilde bu tarz sahneler olursa. dördüncü bölümde savaş olacak zaten. Bu Rock's Rest savaşından sonra bile bu muhabbetler dönmeye devam ederse gerçekten işin çığırını iyice aşarlar. Herkes kuzgunlarıyla ve oğullarıyla azam hanelerinden bağlayabildiğini kendine bağlıyor. Oradan buradan ordular çıkıyor. Bunlar hala savaş olmasın falan diyor. Abicim siz iyi misiniz? Savaş nasıl olmayacak? Bana anlatın bir yani. Gelin bir bize oturup anlatın. Rhaenyra hala diyor ya düzeltme şansım var diye. Ablacım neyi düzeltme şansım var tam olarak yani? Neyi düzeltme şansım var? Boş bir set görüşmesi sonrası bu koca savaş bitecek mi? Aegon şey mi diyecek? Ya annem yanlış değerlendirmiş. Ben, ben tahttan çekileyim en iyisi falan. Diyara böyle mi açıklayacaksınız bunu? Ne kadar saçma bir mantık bu ya. Ne kadar saçma bir düşünce bu. İşte bu sahneleri dozajında bırakamamaları bence üçüncü bölüme eksi yazan bir unsurdu.
Artı yazan çok fazla şey de vardı bakın. Mesela Gerald'ın ve Criston Cole'un ordularını yürütmesi, Daemon'un Harrenhal'a gidişi, Alys Rivers'ın sahnesi, mantıki açıdan sinir bozucu olsa da seyir zevki güzel olan genel ev sahnesi gibi gibi bazı şeyler izlerken insanı dizide tutuyor. Lakin sürekli aynı şeylerin tekrarlatılması, izletebilecekleri daha güzel sahneler varken içi pek dolu olmayan ve sonrasında boşluklar yaratacak şeyler izletmeleri bir tık kötü oluyor. Lakin ben bu kötü diye nitelendirdiğim sahnelerde yapmaya çalıştıklarını anlıyorum ve eminim dördüncü bölümde aynı hatalara düşmeyecekler. Bundan dolayı dolu dolu geçen bir ejderhaların dansını önümüzdeki bölüm izleyeceğiz. Yani demem o ki bu ilk bölümün zayıf temposu bence dördüncü bölümde kelimenin tam anlamıyla yüz seksen derece değişecek. Aslında bu bölümleri bir nevi ön hazırlık olarak da düşünerek pozitif kalmamızda da fayda olduğunu düşünüyorum desem yeridir. Neyse sevgili izleyiciler, çok yorgundum. Biraz isteneni verememiş olabilirim. İnceleme videosunda bazı eksikler olmuş olabilir. Birinci bölüm ve ikinci bölümdeki inceleme bu bölümdeki incelemeden daha dolu olmuş olabilir. Kusuruma bakmayın. Eğer sizleri bazı konularda memnun edemediysem elimden geldiğince önemli konulara değinmeye çalıştım. Dediğim gibi gerçekten yorgun ve hasta olduğum için sizlere elimden geldiğince layığıyla video çekmeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.